Paella anyway. So. <laughs>
When lockdown is over, I'll take you to the best one in London.
Yeah, this is very dry.
Aha.
<laughs> Oh my gosh. Uh, but that would be a great way to graduate
Bunu reddetmezsen sen de alfa değilsin. Bak yaz bunu.
Yeah, but it's not been too bad, you know. We've gone to personalities first.
E, manuel vitese mi dönelim? Onu mu istiyorsun Furkan?
You don't always get that.
Agreed. Agreed. And each date left me wanting more, which is always a great sign.
Do you think you would um continue to do video dating?
What, like when things return to normal?
İşte bu ya. İşte bu.
Evet. Herkes kutu açıyor. Kutu öyle açılmaz. Böyle açılır. Kutu, kutu böyle açılır. Kutu böyle açılır. Anladın mı? Kutu böyle açılır oğlum. Marmalar kutu böyle açılır. Elim ayakta. Gugu bir on K al. Seriden bir on K al. Mal oldu.
Aldım on kanı. Rahat ol.
Rahat ol ya.
Rahat.
Böyle açılır. Herkes yok. Cümle kim bilir o çocuk şimdi sana nasıl hareketler yapıyordur. Manyak manyak hareketler yapıyordur böyle manyak manyak.
Ben bu kıza I Q çekiyorum yatakta altmış dokuz altı yüz on dokuz. Yani
Oğlum neler diyorsun? Bir dakika. Hey, hey.
Neler diyorsun oğlum?
Hey, hey. altmış dokuz neler diyorsun? Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşımız bak silahlarını bıraktı, teslim oldu. Beni kaldır önce. Bir tane araba geldi. Bu kim?
Bizimkiler ya.
Bizimkiler kim ya?
Nasıl ya? Siz değil misiniz amına koyayım?
Senin a... Ya Gugu ne yapıyorsun ya?
Pardon, pardon.
<laughs> Ya bununla girilir mi buraya? Nereden girdin bununla amına koyayım ya?
Sabit dur, sabit dur.
<laughs> Ya bunu nereden buldun? Motor mu bu? Ne bu? Dondurmacı mı bu? Ne bu amına koyayım? Ee, bu noktada Timuçin abi oynadı. Timuçin abinin de kendisini Hitler'ine göstermesi gerekiyordu ve Nuri'nin gönderdiği kartla beraber Nuri de konfliğe girdi. Dolayısıyla Nuri bence burada Hitler'di. Timuçin abinin üzerine oynanan bir faşist play vardı. Gugucan aslında doğru söylemişti. Yani ikinci ihtimali düşündürttü bize Gugucan bu noktada bu play ile. Ki Gugucan'dan da beklenen bir play olur. Gugucan aptal bir adam değil.
Teşekkür ederim.
Bu noktada ee, Nuri'nin Nuri'ye kendisini göstermek isteyen Timothy, Nuri başkanlığı verirken de masada en safe görünen ismi tercih etmek istedi. Yani Mete elli üç. Mete elli üç masanın liberal ismiydi aslında.
Hitler benim.
Sonrasında benim ısrarım üzerine e, benim önüme koydu başkanlığı. Ama şunu da söylemek gerekir. Nuri hala bir şey bilmiyordu. Ve ben üç tane kart çektim. iki tanesi faşist, bir tanesi liberaldi. İpneliğine liberali koydum. İki tane Mete'ye verdim ve yere faşistlaştırdım. Neden? Çünkü bu tabancayı istiyordum. Bu mermiyi aldım ve Mete, Nuri'nin önüne koyduğumda Nuri'nin de faşist kartını ve Hitler kartını ortaya koyması gerekiyor. İşte bu!
Oy.
İşte bu! Shut the fuck up bro!
Al kardeşim bak gör. Gördünüz mü?
Salla ama tamam mı? Of göte bak. Hadi be bir şey. <laughs> Dur.
Çaylar diye bağır.
Çaylar desene bir. Dur bozma. Hiç bozma. Senin burada var ya fotoğraflarını çekeceğiz. Bozma.
<laughs> Bir şey diyor ne diyor?
Küfür etti.
Şöyle birazcık daha öyle. Buyurun efendim, geçelim. Evet, hazırsak e, açılmış açılışımızda e, sağ olsun bir bize katılacak birçok arkadaşımız olacak.
Evet.
Hamam tası gümüşten, yeni çıktım bu işten. Hamam tası gümüşten, yeni çıktım bu işten. Beni bu ortama alıştıran Çağrı enişten. Ya Allah Allah!
<laughs>
Demiyor musun?
Babacım
Program kaldır yazsana. Oradan Xbox'ı kaldır.
Görev yöneticisine gel, oradan Xbox'ı kapat.
Alt F dört çek.
Xbox Game var, görevi sonlandır diyorum amına koyayım. Xbox Game var, yine açılıyor, yine açılıyor. Ben anlamadım ki bunu. Neyse siktir et. Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gelsene bir gel. Dur şununla bir oynayayım geleyim bari amına koyayım. Şununla bir oynayayım geleyim, bir rahatlasın ya. Allah Allah. P U B G Mobile girmezsen musallat olurum demiş. Ya kardeş. Kardeşim bir sal. Bir öğret amına koyayım nereden kapı. Şunu bir anlatsanıza bana bak. Ekran veriyorum. Verdim ekranı.
Ver.
Ver kanka ver.
Windows G'ye bastım. Sizde görünmüyor mu?
Ortağım.
Aleykümselam.
Samet dost, dost.
Aleykümselam ortağım.
Buradan başlayayım.
Başla ama.
Kanki içindeyim sanki.
Rüzgar öyle deme bak, Batu'nun canı çekiyor.
Arkadan veriyorum.
Ya Samet bir şey söyle şuna ya.
Bu sikişten sonra rahatlayacak.
Sik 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 onu sik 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 sik.
Neler diyorsun Nuri Batu? Sana öyle bir şey yapsa ne yapacaksın?
Ben çok siktirdim doydum. Daha da siktirmeyeceğim.
Tövbe tövbe. Çok küfür ediyoruz beyler. Günah günah.
Allah ve salli ala.
Amin amin. Neyse Nuri sen İngilizce kursuna gidiyordun. Neler öğrendin ya?
Hi, how are you? Saguzar, how are you man? Fuck shit. Oh. Hello my friend. Hot friend. Step brother.
Vallahi helal olsun Nuri, sökmüşsün İngilizceyi.
Siktir lan.
Brother.
Mete mesaj atmıştı sana. Ne yazmış lan orada?
Yarrak yerim yarrak atmışlık.
He? He? He?
Afiyet olsun Mete. Gecem bitti, teşekkürler.
Bu göt vere.
Güzeldi güzeldi.
<laughs> Ya oğlum sen nasıl bir işsin?
Gugu sen var ya tek
Oğlum.
Ya.
Ya şunu söyleme. Niye içiyorum ondan sonra ya?
<laughs> Allah yanlı.
Ya hocam şu nickini değiştir o zaman ya. Adın Cansa Can koy amına koyayım nickini. Cansu koymuşsun kanka ya.
Güzel beyt.
Ama Cansu yazıyor yani orada. Şimdi yani Yanlışlıkla hani girse ne olacak?
Bak.
Lütfen ya Can. Abi.
Tamam tamam. Size gelecek tamam.
Bugün ne yiyeceğiz abi?
Bugün pilav üstü baruthane yiyeceğiz.
Bugün pilav üstü baruthane mi yiyeceğiz?
Evet.
Bir daha söylesene abi, çok güzel slogan.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü Sivas kavurma yiyeceğiz.
Evet ama ben Sivas kavurma sipariş etmedim abi. Ben pilav üstü tavuk sipariş ettim. Onu da söyler misin?
Evet. Pilav üstü tavuk da yeriz beyefendi tabii ki.
Bugün pilav üstü tavuk yiyeceğiz abi. Kolay gelsin abi.
Sağlıklı günler diliyorum beyefendi. Afiyet olsun.
İyi günler beyefendi abi, görüşürüz.
Adamlar var ya, gelecek evine döveceksin.
Yani soru şu. Bana ayırabileceğiniz zaman ne kadar? Çok olmasına gerek yok. Soruyorum sadece.
Kaç dakika?
Seda, ben mi cevap vereyim, ondan sustum.
Aleykümselam ama hoş geldiniz arkadaşlar. Evet.
Şöyle.
Hiç bakalım ne tepki vereceksin kız. Bu yüz ifadesini ben hatırladım ya. Şimdi hatırladım. Hatta şöyle linkini atayım sana Google. Bunu da artık konuşamaz olmuşsun. Al ekran verdim Nesrin. Nesrin'e dua edin. Mami burada hayatımda ilk defa koltuk sildim yazmış bu. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Ah be abi, algıda seçicilik.
<laughs> Siktir git lan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
O ne? Neden algıda?
Bitch. The most dangerous kind. I'm a bad bitch.
İki telefon bir bad bitch.
Confidence.
Someone who, who speaks her mind.
Kendilerini işte nasıl bir orospu olduklarını tarif ediyorlar tabiri caizse.
Has her shit together.
Caiz mi bravo.
Yani direkt çevirdim, yapacak bir şey yok.
Koptu oğlum.
Shit.
Senin ben ananı sikeyim ya. Orospu çocuk. Sana demiyorum kanka. He mi?
Sana demiyorum kanka.
Kapat yeter, sabahtan beri yayın yapıyorum.
Orospu çocuğu.
Sikerim ananı, kapat dedim.
Lan sana demiyorum, boss'la savaşıyorum, boss'la kankam.
Çocuğu siktir git kostunu amına koyayım senin ha.
Lan boss'la savaşıyorum, boss'la. Anasını siktiğimin oğlu. Kapattılar. Arkadaşlarım çok gergin. <laughs> Bütün arkadaşlarım çok gergin. Bu kadar gerginlik içerisinde ben nasıl oyun oynayabilirim ki? Hepsi çok gergin. Hiçbirisi de laftan anlamıyor. <laughs> Kapat yayını. Sus.
Açıyorsun oğlum, bir gel şuraya. Gel buraya. Pingim benim bayağı düştü. Konsol aç.
Ya yapma da Gugucan,
E tuşuna bas. E S C'nin altına bas.
Bastım.
Açıldı mı konsol?
Evet.
Oraya demos yaz. Pingini bir düzeltelim. Gitti amına koyayım oğlum, ne yazdın?
Amına koydum o salağa. Şimdi kaldı dört kişi.
Samet o değil de sen şimdi bizi mi izleyeceksin kanka ya?
Bunu bir patlatalım yani. Ya da yabancı bir şey de olabilir.
Hmm.
Kemal dedi ki hype esprisine gülüne, gülünmeyince soundpad'den gülme efekti açan kişi. Siz de ona deyin ki,
Ölüyorum gelmeli o zaman. <laughs>
E, siz de Kemal dedin ki salak R P'siyle bütün Twitch Türkiye ile oynayan kişi.
Oo!
Öyle R P yaparak bütün domino taşlarını değiştiren kişi amına koyayım. Ama biz yemeyiz.
Ağır olmadı mı?
Ne konuda?